Lan oğlum yine milli ara ve yine ligde lideriz. Bak ben bu filmi daha önce izledim. Anasını avradını daha önce izledim. Başımıza gelenler belli. Eğer var ya bak bu sene de öyle olursa milli aradan sonra liderliği verirsek gerçekten çok büyük sıkıntı çıkar. <laughs> Sıkıntı demek. Oğlum var ya bak senden seve seve o liderliği alacağım. Zaten öylesine oturuyorsun sen şu anda. Asıl sahibi benim. Milli arada Beyliği getirdik resmen. Ya çok büyüksün be Beşiktaş'ım. Ulan sakat falan diyorlar. Doğru mu? Darbeye dayalı bir şeyler bir şeyler olmuş adama. Yani geçtiğimiz sezon şu andaki iyi de. Ulan inşallah kitlememişlerdir bize ya. Ya biz de işte Berat Özdemir'i kiraladık. Savaşçımızı, gerçek topçumuzu, aslan parçasını kiraladık ya. Çok iyi topçu ya bak maşallah. Nazar değecek şimdi. Neyse konumuz bu değil beyler bak. Hem milli aradayız hem de rakip Ermenistan, haberiniz olsun. Bak bunlar geçtiğimiz maçta bizim İstiklal Marşımızı ıslıklamıştı. Ne yapacağımızı siz çok iyi biliyorsunuz. Çarşı halleder, hiç merak etmeyin.